Herkese merhabalar. Bugün inanılmaz bir oyun oynayacağız. Bottle Flip Challenge şişeleri atacağız. Görmüş olduğunuz gibi masada kareler var ve köpükleri görüyorsunuz tam önünüzde. Atacağız, bir adım yürüyecek. Atacağız, bir adım yürüyecek. Ve bu şekilde ne olacak?
E, ikimiz yarışacağız önce. Sonra kim turu kazanırsa o bir üst kısma çıkmış olacak. Sonra Zeynep ve Ali Sadi yarışacak. Onlardan kim çıkarsa bizden e, kazananla o karşıya karşı karşıya gelecek.
Yani böyle bir turnuva olacak.
Ve en son aslında burada finale çıkmak iyi bir şey değilmiş gibi geldi şu an.
Oha, doğru.
<laughs> Olsun, işin eğlencesi orada.
Finale çıkmadan önce de şey yapalım.
<laughs>
O zaman her kaybeden de köpük vurmaca.
Evet.
O zaman her kaybeden direkt köpüğü yiyor, <laughs> ikinci tura gidiyor.
Tamam. Hadi bakalım. <laughs> Aa, o zaman şöyle yapalım. Kaybedenler e, oynamaya devam etsin üçüncü turda.
Öyle mi olsun?
Daha mantıklı.
Öyle yapalım. Evet,
E, oyuna şu
Evet, evet.
tamam, tamam.
an
Bu video
Yeni bir
uydurduk yani.
içinde video içeriği değişti.
güncelleme geldik. Evet.
Oyuna ani bir güncellemeyle farklı bir şey yapacağız ama izleyince anlayacaksınız.
<laughs> Yani amaç burada köpüğü yemekten kaçınıyor olmak.
Aynen.
Suratına köpüğü yiyen ikinci turda bir daha köpüğü yiyebilir.
Yani ikinci turda tekrar yarışacak. Köpüklü köpüklü yarışacaklar. Hadi bakalım.
Tıraş köpüğü canım. O zaman biz başlıyoruz.
Round one. Fight!
Bir, iki, üç.
iki, üç. Atılmıyor.
Hay Allah.
bir,
Ya. <laughs>
iki,
Merve abla nazar değdi galiba.
üç.
Ay. Heh. Hadi. Tutturamadım ya.
Bileğin, bileği, hayda geldi.
Hadi.
Geldi.
Hay aksi. Yaklaştı, çok çekişmeli.
Çok kritik.
Köpüğe dikkat et.
Aynen.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Kıran kırana bir mücadele.
Sonradan açıldım. Ay. Tamam.
Ay aksi ya. Geldi. Hop hop.
Ay dur, ters oldu.
Beni. Heh.
Hop.
Ya şey, köpük gelince nasıl heh, şey yapacağız? Tamam. Şurada atabilir miyiz?
Atabilirsiniz.
Oh! Yes! <laughs>
Zıpladı. Yüzümde mikrofonumu bir şey yapma, yavaş bir şekilde vur. Olur mu? Bu şaka bu, bu kadar.
Dur seni temizlememiz lazım. Zeynep peçete getir. Ağzını kapat.
Ne oluyor ya? Bağırma dur, çok bağırıyorsun. Çok.
Bana bak bana. Dur dur dur.
Ne yaptın oğlum? Çok abarttın şu an sen.
Çok fazla var. Daha yarısını koymadım.
Nefes alamıyorum. Ne yaptın ya? Ya arkadaşlar bu ya bu düşmanına mı yapıyorsun abi? Bu ne yaptın ya? Burun deliklerimin içi doldu ya.
Abartma ya. Bak temiz. Çok eğlenceli.
Ben şu an saklanmak istiyorum. Göremiyorum zaten.
Evet, eline ver, eline ver
Durun, ne yapacağım?
Neyi vereceğim?
de yüzünü silsin.
Hepsini mi sileyim?
Peçete sil tabii.
Abi gözümü göremiyorum ki.
Gözünü göremezsin.
Oh! Tamam, sakin olun.
Mikrofona gelmedi değil mi?
Hayır.
Yok.
Round two. Fight!
üç, iki, bir, başla.
İki, bir.
Zeynep bir, hayır bir.
Zeynep. Ha pardon. Ali Sadi bir. Ali Sadi iki.
Tövbe estağfurullah.
Zeynep hızlı at. <laughs> Tamam, bir dakika bekliyoruz.
Bir...
Sabote.
Ali Sadi on kere attı. Ben ağır ağır.
İşte hızlı hızlı atmanız gerekiyor.
Bir kere daha attım.
Tamam. Hızlı olmanız gerekiyor. Zeynep, Zeynep.
Abi.
Ali Sadi, Ali Sadi bir tane daha attı.
Ha, getir getir. Dur ya.
Hızlı hızlı. <laughs>
Geldi. Ya biz abi biz. Biz de tövbe estağfurullah.
Gözlüğünü çıkart bakalım şimdi.
Uğursuzluk bana tövbe yarabbim.
Tamam, sakin ol.
Şimdi
Sakin ol.
Merak etme, yavaş yapacağım.
Gözümü kapatacağım.
ve şalı halam var, neyse.
Ne?
Şalın var.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Yıkarız şalını.
Hakkını helal et.
Yavaş.
Yavaş, hepsini şey yapma.
<laughs>
Çok da vurmadı aslında.
Evet. Gayet insaflıydın. Yapacak bir şey yok. Gel Zeynep.
Evet.
Artık seninle ikimiz kardeş
<laughs> Çok kritik.
O ne?
düellosu yapacağız.
Ay pardon. Durun tamam.
Bekleyin bir dakika.
Gerek yok ya. Zaten
Round three. Fight!
Üç, iki,
iki, bir.
Bir.
abime.
Hay aksi. Allah Allah.
Çok yavrucu.
Üst üste at, atıyorsunuz gibi oluyor.
Abime. Bir tane de
Aman Allah.
Neyse arkadaşlar.
Dostluk kazansın.
Zaten olan oldu. Yani
Geçmiş olsun hadi.
ben zaten her zaman kaybettim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yapacak hiçbir şey yok.
Kaybettin mi?
Yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda.
Üç, iki, bir.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Köpüklü günler.
Esen kalın.
Hoşça kalın.